Selamlar dostlar, Vızık Channel'a hoş geldiniz. Bir R D R iki bölümüyle daha sizlerleyiz. Leopold Strauss'un e, borçlarını topluyoruz diyelim. Burada Gwyn Hughes tam Roots'un içinde gelip ondan şimdi Leopold'un borç vermiş olduğu parayı isteyeceğiz.
Real good, boy.
Yalnız e, Roots'ta şu anda e, bu kasabada yani silah kullanamıyoruz. O yüzden silah çekemiyorum bile dikkat ederseniz. Zaten yazıyor Dutch Chat'den işte böyle böyle şeyler yapmayın dediğini. Neyse bakalım bu adamı bulabilecek miyiz?
Well, don't look quite right.
Hmm, şuradan dinleyebiliyor muyum bunu? Yok, ha, arkada ses var. Oraya gidelim. Hı, şurada.
You want a fitting?
Gwyn Hughes, start picking out a box for yourself if you don't got that money you owe Leopold Strauss.
I, I don't... I, I, I need more time.
Doesn't everybody? That casket for you? Or you want another?
Wait, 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 wait. I, I, I can get it for you.
Nasıl getireceksin?
But, um, well, uh, come with me to the churchyard.
Hı.
And stay close.
Hı, bize...
Hmm?
Hadi hadi yürü.
Oh, this ain't right. I, I mean, I, I'll get you your money, but, uh, <sighs> well, you'll see.
Muhtemelen bir mezarın içinde bir şey var var ya. Bizi mezarlığa götürüyorsa.
What ain't right is borrowing money you can't pay back.
I, I guess, I guess, I guess you, you're correct, but, uh, this, it, it ain't exactly right, what we're doing.
You ain't the first to put his hand in the collection box, and you won't be the last. Rest a little easier knowing church has been taking more than they need off poor folks since time began.
<laughs>
Well, like I said, well, the morality of the matter is a little more confusing than that.
Evet ama onun sesi böyle çok. Arthur böyle konuşuyor bu.
Okay, you head on in the church, I'll keep watch.
Well, it ain't in there. It's under here. I'm digging up Missus Claypole.
Oha.
Jesus!
Well, she got a bunch of jewels in there that she don't need.
<laughs> Hmm.
Oh, damn it. There's a bunch of people here. Oh, I got it. I got it. Look, you clear 'em off, and I'll wait right around here.
Nasıl uzaklaştıracağım ki ondan?
But don't hurt nobody. We don't want no fuss.
Don't be shy, ain't no one around.
You two might want to find somewhere a little more private.
We was fine until you got here, mister. Good day now.
Allah Allah, gidecekleri yok.
Get out of here, kids. Move!
Come on! I knew we shouldn't have been here.
You missed your chance, boy!
Yani bu kadar mıydı? Bilseydim başta direkt kışkırtırdım yani. Ben iyi davranayım dedim.
Ma'am, would you mind clearing out of here for some uh, maintenance work?
Oh, gladly. It's about time this place got cleaned up.
Bak ne kadar güzel bir insan. Hemen gitti.
It's all clear.
All right. Now go watch the gate. I'll get to this, uh, this exhumation.
Tamam, nasıl durduracağız ki? Hadi bakalım. Şurada duracağız. Hadi bakalım. Ay ay. Yaptığımız işe bak ya. Hem Leopold'un borcunu topluyoruz hem de... Ya bu arada nedendir bilmiyorum. Benim e, durduk yere sağlık çekirdeklerim düşüyor. Mesela ben e, siz onları görmüyorsunuz. Arthur'u uyutuyorum. Ona bazen bir şeyler yediriyorum. Ama durduk yere benim sağlık çekirdeklerim, sağlık çekirdeğim olsun, dayanıklılık çekirdeği e, bir şekilde düşüyor.
Uh, I'm sorry, ma'am. The church grounds are closed for maintenance work.
İkna ete bastım. R'ye bastım bu arada.
Hmm, well, it's about time, too. The place was in need of some care and attention.
Hı. Evet. Gitmeniz iyi oldu hanımefendi. Umarım işini hemen halleder. Böyle bize burada sıkıntı yaratırlarsa şimdi burada göze batmak da istemiyorum. Dutch'la bu sefer gel de Dutch'la uğraş yani.
Ain't nothing doing in this town. That's for sure. There's them that's born to it. There's everyone else.
Bunlar da geliyor buraya.
Uh-huh, that's how it is. Things was done on merit, you and me'd be running things. Sure would. Uh-huh.
İkna edebilir miyiz acaba bakalım.
Yep.
Hey, look, we're closed for some, uh, excavation work. Would you mind?
No, I ain't gonna mind you at all. You carry on with your business, we'll carry on with ours.
Allah Allah.
This fella, oof.
Damn choir boy. Get the hell out of this churchyard, or you boys gonna need yourselves a preacher.
You hear this fella?
I heard him all right.
We're gonna lick you, bastard.
Hmm, kavga çıkacak. Güm. Güm.
Got some nerve on you.
At least...
Hmm, bana vuruyorsun demek. Güm. Vur buna. Vur, vur, vur. Vur. Vur, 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 vur. Vur.
Lan.
Who's talking now, huh?
Güm.
Ah, shit.
Tamam, alamıyorum.
I hope this hole's dug.
Bunları saklasak mı buradan? Bunu kontrol edelim. Koş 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 koş. Koş koş koş. Koş.
<sighs> All right, well, here's your payment.
Ver paramı.
Oh, forgive me, Missus Claypole.
What you find?
But she had a brooch here. Looks like diamonds.
Tamam, ver.
Well, this'll do. Now get out of here before someone sees you.
Bizim de ikilememiz lazım.
Can't believe it's come to this. All right, well, uh, I'm out of here.
Gel.
That, that's more than, than clear what I, what I owe you.
Çok konuşuyorsun ya, hadi. At gelsin, buradan ikileyelim. Koş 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 koş. Gel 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 gel.
What?
Hop. Evet işte böyle atla. Şeyleri seviyorum. Yine bir kampa doğru gideceğim dostlar. Evet, kamp şurada. Değişik bir şekilde benim sağlık çekirdeklerim neden böyle
Yeah.
oluyor bilmiyorum ama Leopold. Leopold. Bu Leopold yüzünden yapmadığımız şey kalmadı ya. Siz de fark ediyor musunuz bilmiyorum. Hani e, bunun bir sebebi var mı? Yorumlara yazabilirsiniz. Burada ne oluyor? Burada ne oluyor?
All right there.
None to see.
I'm done listening to your bullcrap.
Move along now.
All day, every day.
Tamam. Sıkıntı yapmasınlar. Anam nasıl sisli burası? Göl kenarı ya, nehir kenarı ya burası. O yüzden böyle. Hani bekçimiz yok.
Yeah.
Burada bekçi olurdu.
Easy, easy.
Neysem neysem neysem. Buraya kadar atımı götürebiliyorum.
All right, don't get all worried.
Tamam da atımı oraya kadar götürebilirim ben. Ne var bunda yani? Bence götürebilirim.
Get up.
Buraya bir bakalım. Atı bağlamadık ya. Defter nerede? Defter. Leopold'un borcunu böyle deftere bırakıyorduk en son. Ha şu kutuya.
Hi. Good morning.
Topladığım borçları koy. Tamam. Al. Good morning canım. Gıcık. Sevmiyorum. Seni de sevmiyorum. Bilmiyorum niye. Sevemedim bunu. Tamam. Hı. Bana beş dolar mı verdi yani? Vay arkadaş ya. Bu kadar şey yapalım. Bize verilen muameleye bak ya. Neyse. Evet dostlar, bir bölümün daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.